10 tane şınav. Şınavla başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 tam yap. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kalk. Hiç durmadan hemen barfix'e geçiyorsun. 50 tane barfix.
Ne, 50 mi?
Evet.
50 tane barfix kim yapmış, ben yapayım.
<laughs> 1, 2, 3. Aha, 4. Herhalde 5 tane zor çekeceksin. 5, 6, 5 tane çekti. 50 tane dedim, 5 tane ile bayıldı. Yok. Güçsüz. Güçsüz bir köle. Çok güçsüz.
Ya ne güçsüz ya.
Hadi.
Bu ne bitmez bir günmüş böyle.
Son ip, son ip.
Anne vallahi çok şanslı bir kraliçesin ya.
Evet.
Gün akşam olmuyor.
Olmaz, olmaz.
Sabahtan beri kaç tane şey yaptık.
Tamam, sallan bakalım.
Bu ne lan?
Sallan. Şu şeyi bacak arasına alıyorsun. O çoklu yeri. Al bacak arana. Ben sallan diyorum. Sen niye tırmanıyorsun ki?
Ellerim kanayacak ya.
Bırak ya.
Yapmayayım bunu ya.
Bırak ya, beceriksiz ya.
Bunu yapamadım vallahi.
Gaza geldi bizimki. Hadi gazla çalışıyor. Gazla çalışan köle. Hadi. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kraliçem verin elinizi öpeyim. Verin.
Tamam, yeterli bu kadar.